Yok bir şey, yok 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 yok. Yok bir şey annem. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, korkma. Ay yavrum. Korkma anne. Aşkım. Korkma. Ana. Yüzü Mia, vücudu aynı karamel. Annem. Annem. Korkma korkma, yavruna bir şey yapmam ben. Korkma. Aşkım ya, minnacık. Kız bu bir aylık falan herhalde. Annem. Oy, kıyamam ben size. Kıyamam ben size. Kıyamam ben size.